Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bir yuvalık açılışı videosu çekelim dedik. Malum bu ara işlerimiz biraz yoğundu, il dışına gittik, geldik, harici kendi işlerimiz de yoğundu. Çok video atma fırsatı bulamadık. Şimdiye kadar çoktan iki üç defa yuvalık açılış videosu çekmem gerekiyordu ama e, şimdiye nasip oldu. Hatta böyle yavrularımız büyümeye, yeme düşmeye bile başladı. E, aslında başlamadı, daha yavruları toplamadık. Yavru toplama videosu harici gelecek. Bundan sonraki video yavru toplama videosu olacak arkadaşlar. Şimdi ufaktan içeri geçeceğiz üretimhanemize. Üretimhanemizde durumlar nasıl? E, yuvalıklarımızı açacağız. Mevcut yavrularımızı size göstereceğiz. Damızlıklarımızı göstereceğiz. Belli başlı değişiklikler var. Satılık olan takımlarımız var. Yeni sezonda böyle kendimize ayırdığımız yavrularla devam etmeyi düşünüyoruz. Yani genç bir jenerasyonla devam etmeyi düşünüyoruz. İlk ağız yavruları olan bir jenerasyonla devam etmeyi düşünüyoruz. Şimdi ufaktan içeri geçelim. Yuvalıklarımızı açalım. Hangi yuvamızda hangi kuşlarımız var, renkleri ne olmuş onları size teker teker gösterelim. Haydi bakalım içeri geçelim. Evet, selamünaleyküm. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin. Evet, şimdi bir yuvalık açılışı yapalım bakalım. İlk yuvamızdan başlayalım. Şöyle Japones takımımızdan. Pudiler ne yapıyorsunuz bakayım? Oy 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 oy, ben sizi yerim. Şimdi iki tane Japones yavrumuz var arkadaşlar. Burada maşallah diyelim. Bir tanesi D F geliyor, siyah göz. Büyük ihtimalle dişi. Dişi olsun iyidir. Çok erkek bolluğumuz var bizim bu ara. Yerine koyalım. Evet, diğer tarafa geçelim. Evet, Altar'ın oğlu Tan'la Sadık Kozlu'nun bize göndermiş olduğu, hediye etmiş olduğu. Gerçi bu kuşların ikisi de hediye. Birisi Sefa Erdoğan, biri Sadık Kozlu. Dişi Sadık Kozlu, erkek Sefa Erdoğan. Altar'ın oğlunun Tan'ın soyundan gelme. Ee, Sadık hocamız üretimi bıraktı. En son sosyal medyada gördüğüm üzere üzüldüm. Videomuzu izliyorsa e, selamımızı da alsın diyelim. Keşke bırakmasaydı. Evet, gelelim buraya. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle, bunların baktıkları yavrular bunlar. Şimdi bir tane rainbow var şurada. Bir tane beyaz yüzlü gri kanat. Bir tane de opal. Klasik kanat. Gri kanat uçlu. Üç tane yavrumuz. Bunların yavruları başka takımlarda.
Yani şovlar arkadaşlar küçük boy baktırıyoruz. Geldik buraya. Evet, yine oğlum ne yapıyorsun? Burada kaç tane? beş adet yavrumuz var. Evet, gelin bakayım, gelin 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 gelin, kaçmayın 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 kaçmayın. Şöyle gösterelim. İki tane, şu çok güzel. Şu benim favorilerimden sevgili arkadaşlar. Ee, yine gri kanat kuşlarımız. Arkadaşlar bu gri kanatlar çok sık görülen türler değildir. Çok sık bulamazsınız. Bir de bunların tonları var. Mesela bakın bu renk çok güzel bir renk. Kamerada çok net olmayabilir, çok belli olmayabilir ama lila diye tabir ettiğimiz böyle mora yakın bir lila. Ee, çok lezzetli bir renk. Yerine koyalım. Annemiz babamız da bu. Tabii bunlar üvey anne babaları. Oğlum kaçma. Bak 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 bakın. Kaçma. Evet, koyalım buraya. Burada bir tane oğlum ne yapıyorsun? Burada bir tane şov erkeğimiz var. Burada bir tane yavrumuz var. Niye bir tane yavrumuz var? Arkadaşlar şovlar iyi yavru bakmıyorlar. Bu anne yavrumuzun sırtındaki tüyleri yolduğunu fark ettim. Fark eder etmez hemen dişiyi aldım. E, salmaya attım. Babamız gayet sağlıklı şekilde tek başına yavrumuza bakıyor. Gayet de güzel bir şekilde. Geldik buraya. O yukarıdaki spangeler var ya. Heh, işte o spangelerin anne babası bu sarı spangelerin. O yukarıdakilerin yavrusu da bunlar arkadaşlar. Aha! Allah! İki tane şov yavru ama alttaki yumurta ilk yumurtalarını yapmışlar. Maşallah diyelim. Böyle hatta gösterelim şunları bir. Ve bilezikleri de var ayağında. Maşallah. Bu erkek. Buna bakalım. Bu da büyük ihtimalle dişi. Bir erkek bir dişi. Ama şu erkek daha iri arkadaşlar. Şu erkek iri. E, yakışıklı bir erkek. Zaten şöyle göstereyim. Daha yirmi yirmi beş günlük falan bir erkek. Daha bir haftası daha var. Bir hafta on günü var. Yuvada beklesin. Evet, geldik. Geldik buraya.
Yine burada o suyumuzu iç. Bugün organik asitli su verdik arkadaşlar kuşlarımıza. Şimdi organik asit niye veriyoruz? E, kuşların sindirim florasını dengelemek için suyun pH'ını düşürerek olması muhtemel mantar ve bakterileri yok ediyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda tampon görevi görüyor. E, organların sağlığı açısından da önemlidir diyelim. Haftada bir gün mutlaka verelim. Bunun annesini aldık. Şöyle. Üç, hatta şöyle gösterelim size. Şu da bizim üretimhanede müzik dinlediğimiz <laughs> ses bombası. üç dört sene önce BİM'den almıştık otuz beş liraya. Şimdi bunun sıfırı ne kadar? üç yüz üç yüz elli lira falan istiyorlar. Çok pahalandı. İyi ki almışız o zaman. Evet, burada dört tane yavrumuz var. Ee, bir tane bu ne? Bu parçalı dominant e, yeşil. Bu da parçalı dominant yeşil. Parçalı dominant mavi, sarı yüzlü, bir tane de gri kanat yavrumuz var. Anne biraz tüylerini yoluyordu bunun da. Ee, bunun da yavrularının annesini aldık. Hemen e, baba tek başına bakıyor. Bu tarz durumlar olduğu zaman arkadaşlar yavrunun tüyünü kim yoluyorsa e, mutlaka onu ayırın. Ama yavrular biraz büyük olmak zorunda. Yani minimum on on beş günlük, yani gözleri açık ve yürüyebiliyor halde olması lazım. Ses çıkartabiliyor ol-, halde olması lazım ki anneden veya babadan yem, mama istesinler. Geldik buraya. Burada da erkeğimiz aşırı kızgınlaştı. Garip bir şekilde dişiyle kavga etmeye başladı. Dişi değil arkadaşlar. Normalde dişi kavga eder ama bizde erkek kavga etmeye başladı. Biz de erkeğimizi ayırdık. Erkeğimiz yavruları da dövdü maalesef. Şöyle göstereyim. Yavrularda yara var arkadaşlar. Teramisin kremimizi sürdük. Yavrular gayet sağlıklı şu anda. Kursakları da bakayım. Oh, kursakları da dolu. Kursakları da dolu. Gayet iyi. Şu sağdaki yavrumuzun gözünü biraz hırpalamış. Oraya teramisin biraz fazla sürdük. Yani beş gün üst üste süreceğiz. Burası boş zaten. Geldik buraya. Burada Çekoslovak bir takımımız var. Ee, bu takımımız iki tane yavrusu var altında. Şöyle gösterelim. Ve olası muhtemel soldaki yeşil tonlarda, sağdaki de mavi veya gri tonlarda bir yavru olacak. Pamukçuk tüyleri gayet sağlıklı, gelişimleri gayet güzel, kiloları gayet güzel. Ee, bu arada ilk defa bizi takip edenler için de belirtmek istiyorum. Yuvalıklarımızda bentotit kedi kumu ve kekik samanı kullanıyoruz arkadaşlar. Gayet de memnunuz. Kekik samanını ben çok eskiden bir denemek, denemiştim. Şimdi satışını da yapıyoruz. İsteyenler Instagram Biyologun Kuş Evi hesabından iletişime geçebilirler. Çuval bazlı ve kilo bazlı satışımız mevcut.
Gayet de sağlıklı. Kesik saman aynı zamanda hem antibakteriyel ve özellikle antifungaldir arkadaşlar. Yani mantar oluşumunu keser, sıfırlar. E tabii ki düzenli temizlik de yapmanız gerekiyor. Geldik buraya. Evet, burada da bir anne faciamız vardı. Annelerimiz yavrularımızın tüylerini yoluyordu. Malum havalar sıcak. Bakın şurada bir tane hatta en büyük yavrumuzu göstereyim size. Bakın. Bunun sırtı falan komple yolmuştu. Ama şimdi bak kanatlının diğer tarafına bakın, kanatlının diğer tüyleri çıkıyor. Yani bu yavrumuz yeme düşene kadar tüylerini çok sağlıklı bir şekilde tamamlayacak. İki tane de şöyle albino var. Artık eskiden albino çok çıkardı arkadaşlar. Eski üretimhane videolarımızı izleyenler bilir Show Jumbo'ya geçmeden önce. Aha dur bir saniye. Bu albino değil. Aha. Arkadaşlar bilmem deseni görebiliyor musunuz? Dantel kanat. Lesvink yavru geldi. Ay ben sizi yerim. Ben seni yerim. Lesvink yavru geldi. Şuna bakayım. Bu da mı? Aha bu da lesvink. Vallahi bu da lesvink. Sizlerle beraber ben de fark ettim arkadaşlar. İki tane kırmızı göz lesvink yavru vermiş. Olası muhtemel yüzde doksan dokuz nokta dokuz dişidir. Bakayım dişi. Bakayım. Dişi. Yani güzel. Lesvink iyidir. Severiz. Değerli kuş. Değerli bir renk mutasyonudur. Hiç unutmuyorum. Köydeki üretimhanemde ilk lesvink çıktığı zaman bir video çekmiştik. Ee, o zaman Rize'deki ilk lesvink kuşumuzdu. Geldik buraya. Evet, bizim burada bekar babamız var. Annemiz, bunu, bunu biliyorsunuz. Şurada Texas bir erkeğimiz var arkadaşlar. Jumbo, Texas Jumbo. Bunu bize Denizli'den Serhat Sönmez hocamız göndermişti. Ee, biz o zamanlar geçen sene gönderdi. üç buçuk dört aylıktı geldiklerinde. Fakat şu, evet yavruyu da besliyor maşallah. Geldiğinde biz bunu büyüttük, bu sezon eşe attık fakat dişi bir türlü üreme içgüdüsü göstermedi. Yuvaya girdi çıktı ama herhangi bir üreme içgüdüsü göstermedi. Dolayısıyla son ağızda bari dedik yani bu erkek çiftleşmek istiyor. Yanına e, ufak boylu olmamak koşuluyla bir tane show jumbo dişi atalım. E, ve attık ve onun da güzelliğini aldık. Ona videonun devamında geleceğiz. Tabii bunların altına bakıcı olarak şöyle, şöyle kuşlar koyduk. Yumurta koyduk daha doğrusu. O dişiyi ayırdık. Şöyle beş tane yavrumuz var. Gayet sağlıklı, gayet güzel. Tüy yapıları olsun. Hatta yeme düşenler bile var. Kanat altını dolduranlar bile var. Ne bakalım. Oo, bunlar tamam ya. Bunlar tamam. Bunları ben bir hali toplarım. Evet, yerine koyalım.
Genelde renk kuşu üretiyoruz. Yani piyasada çok olmayan, daha böyle özel müşterilere hitap eden, özel renkler isteyen, e, hobicilere hitap eden kuşlar üretiyoruz arkadaşlar artık. O yüzden biraz daha farklı renkler elimizde var. Evet, burada hamsi kanat bir erkeğimize. Bu arada ben hamsi kanat diyorum buna. Ee, Rainbow bir dişimiz. Gelelim buraya. Oğlum. Bunlar show jumbo bakıyorlar. Şöyle gösterelim. Evet. Show jumbo yavrular var. Yaklaşık yirmi günlük bunlar. yirmi günlük show jumbo yavrular. Bu arada kuşlarımızın mütemadiyen hepsinde, yani kendi yavrularımızda Türkiye Kafes Kuşları Federasyonu'na bağlı bilezikler var arkadaşlar. Yani dünyanın hangi ucuna giderse gitsin bileziği çıkartmadıktan sonra biyoloğun kuş evi, Tamer Kılıç'ın kuşu olduğu belli olur. Zaten sektörde de biliniyoruz. Kuşlara, kuşlarımıza nasıl baktığımızı, hangi standartlara uyduğumuzu herkes üç aşağı beş yukarı biliyor. At kadar seyis de önemlidir derler. Öyle bir tabir vardır. Seyisi de iyi kuşlarımızın. Evet, burada üç tane de show jumbo yavrumuz da burada. Yine hamsi kanat bir erkek ve rainbow bir dişi. Üç tane de yavrumuz var burada. Yerine koyalım. Show jumbo. Geldik en aşağı. O az önce e, size dedim ya arkadaşlar. Lacewing kuşlarımız var. Ha işte. Bakın erkeğimiz kırmızı göz. Dişimiz de şöyle bir silik kanat. Bir dişi. Çok da netlemiyor. Niye netlemiyor? Orayı çözemiyorum. Ha. Dişi bu ağzın yavrusu arkadaşlar. Bu sezonun yavrusu, ilk yavruların e, o lacewingler bu takımdan geldi. Bilginiz olsun. Yani isteyenler D M'de, bu takımı isteyenler D M'den iletişime geçebilirler. Evet, geldik buraya. üç tane de burada on beş yirmi günlük yine show jumbo yavrularımız var. Bunlar daha biraz daha küçük, on beş günlük civarı. Yeni yeni tüylerini çıkartıyorlar. Ama gayet sağlıklı. Pamukçuk tüyleri gayet güzel. Yerlerine koyalım. Fazla rahatsız etmeyelim. Bir saniye. Şöyle koyalım. Evet. Mama yemişler. Hep dökmüşler mamaları sağa sola. Geldik buraya. Burada bizim tam böyle istediğimiz tonlarda bir takımımız var. Hamsi kanat diye tabir ettiğimiz. Önümüzdeki sezonda bu takım bizde olacak. Evet.
Ne oldu oğlum? Bu erkeğimizin ilk ağzı, dişimiz geçen senenin dişisi. Renk geçişleri, renk tonları gayet güzel, gayet yakışıklı. Ama bunları tabii biz ne baktırıyoruz? Show Jumbo. Şu iki yavru da bende olacak arkadaşlar. Çünkü sarı tonlarında Show Jumbo sayımız çok yok. Renk dengesi açısından e, bunlar bizde kalacak. Şu tarçınlar çok var. Allah'tan tarçınlar vasıflı geliyor arkadaşlar. Yani şu anda iki tane tarçın yavrum var ilk ağızdan. Gayet güzel. Kafa yapısı olsun, tüy yapısı olsun. Gayet kaliteli. Oğlum senin ne işi var burada? Aha! Bu Nur Hobi Evi'nin bize göndermiş olduğu, hediye etmiş olduğu bir takım vardı arkadaşlar. İşte bu o takımın erkeği ölünce maalesef biz dişisini bizim Rainbow şu erkeğimizle eşledik. Ve altından gerçekten çok lezzetli, çok yakışıklı yavrular geldi. Üç tane yavru aldık onlardan. Hatta hiç unutmuyorum, dört tane, beş yumurta yaptı. Dördü doluydu. Evet. Şöyle gösterelim. Annemiz yok şu anda çünkü annemiz yavruların kafa tüylerini inceden bir yolmuştu. Ee, ama yavruların kafa tüyleri geldi. Şöyle bir haftaya hazır olurlar. Renk geçişlerini görüyorsunuz. Gayet güzel ve sağlıklı. Ee, şunu ortadakini önümüzdeki sene yarışmada değerlendirme gibi veya sağdakini değerlendirme niyetimiz var. Babamız tek başına bakıyor. O büyük ihtimalle iki yavru yeme düştü ama onu hali bir hali toplarız. Yavru toplama videosu olacak büyük ihtimalle bu videodan sonraki video. Oğlum ne yapıyorsun? Az önce dedim ya, Texas bir erkeğimiz vardı. Dişisiyle eşleşemediği, yanına show jumbo dişi attık. Onunla eş tutturduk diye. Ha işte. Onlardan bir tane dolu yumurta aldık arkadaşlar. O yumurtayı da buraya koyduk. <laughs> Texas yavru aldık. Bizim için güzel bir sürpriz oldu. Ee, Texas soyunu devam ettirebilme gibi bir imkanımız var. Ama şurada da üç tane bu dişimiz e, üç tane yumurtasını yaptı. Büyük ihtimalle e, biraz daha alırım bu dişiden. Çünkü e, şovjumbolar da yumurtlayacak neticede devamında. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bir tane şöyle Texas e, yavrumuz var. Evet. Yuvalıklarımızı açtık. Salmada neler oluyor? Yavru salmamızda, show jumbo yavru salmamızda neler oluyor? Gayet sağlıklı. Malum havalar ısınmaya başladı artık. yirmi santigrat derece civarına çıktı. on beş yirmi santigrat derece arasında.
Karadeniz'de yaz biraz erken, yaz aslında yaz biraz geç gelir arkadaşlar. E, dolayısıyla e, Haziran'ın on beşi demeden tam anlamıyla yaz geldi diyemiyoruz bizim burada. Evet, Türkiye'nin belli başlı çoğu bölgesinde şu anda otuz otuz beş derece sıcaklıklar var biliyorum. Urfa'da, Gaziantep'te, Hatay'da, Ege sahillerinde, Akdeniz sahillerinde. Ama burada henüz o sıcaklığı görmedik. Yorganla yatmaya devam. Gece serin oluyor çünkü. Ama kuşlarımız şu anda tüyde. Ağır bir tüyde. Tüyden çıktıktan sonra çok yakışıklı olacaklar. Yani burada, yani bu sezon ürettiğimiz kuşlar içerisinde altı yedi tanesi arkadaşlar bizim önümüzdeki sene, sene önümüzdeki sezon kafa kuşlarımız olacak. Ciddi anlamda kafa kuşlarımız olacak. Ee, üretimhane temellerini o kuşların üzerine koyacağız. Show jumbo isteyenler varsa arkadaşlar, taşıyıcı, gerçekten e, soyu iyi olan e, isteyenler varsa D M'den iletişime geçebilirler. Satılık olan kuşlarımızı Instagram hikaye kısmında paylaşıyoruz. Burada da şeyler var. Ufak boy kuşlarımız. Şöyle gösterelim. Hatta şöyle açalım. Ufak boy. Daha çoğundan daha yavru alınmadı arkadaşlar buradaki kuşların. Ee, ama gayet güzel ve sağlıklı kuşlar. Ee, önümüzdeki sezon bakıcı olarak kullanacağımız kuşlar da var bunlar içerisinde. Evet sevgili arkadaşlar. Güneşli ve sıcak bir Rize'den, yani çok sıcak olmasa bile on yedi, on sekiz, on dokuz derece sıcaklığı mevcut. Güzel ve sıcak bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.